Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Yıldız Haber YouTube kanalındayız aynı zamanda ve Fenerbahçe Ankaragücü mücadelesini değerlendireceğiz. seksen birinci dakikada Ankaragücü'nün golü, sonra Fenerbahçe'nin e, bir anda bir geri dönüşü, efsane bir e, son on dokuz dakika izledik. Yani uzatmalarla beraber. Hoş, on dakika uzatma bana göre fazlaydı. Bana göre en fazla hakkı altı veya yedi idi ki onu da yüz on üçe kadar oynattı yani. O kısmını çok anlayamadım. Onun haricinde maç içerisinde e, Fenerbahçe ile alakalı bazı noktalar var. Onları değerlendireceğiz sizlerle beraber. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsam, bir de like atarsam desteklerim benim için çok önemli. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi rakamlarla alakalı sadece birkaç tanesini dile getireceğim. E, otuz altıya on dört rakip ceza sahasında topla buluşmada Fenerbahçe üstünlüğünü görüyoruz. Şimdi e, baktığımda çok fazla ön alanda etkili olamayan bir Ankaragücü ki bana göre daha az çıktılar. Yani normal rutinlerine göre çok az çıktılar. E, otuz altı Fenerbahçe için azdı. Çünkü çok fazla pas yaptınız. Aynı dün akşam Galatasaray'ki Galatasaray'ın oynadığı oyunki gibi e, ciddi derecede yüksek pas yüzdesiyle oynadı. Onun haricinde şimdi iki birbirine e, denk istatistik var. Şimdi ikisi de birbirleriyle bağlantılı. O yüzden o şekilde değerlendireceğim. on dört defa faul yapmış Fenerbahçe, yirmi altı defa faul yapmış Ankaragücü. Ancak doksan iki defa ikili mücadele kazanmış Fenerbahçe, altmış üç defa ikili mücadele kazanmış Ankaragücü. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Bir yandan da Jesus'un açıklamaları var bu arada. Biz iki takım arasında bu durumun dönüşümlü olsun isterdik. Neden hep lider ikinciden önce oynuyor bilmiyorum. İyi pişirilmiş bir durum olduğunu söyleyebilirim demiş. Fikstür olarak yani e, işte Galatasaray'ın maçlarını Fenerbahçe'den önce oynuyor olması takımı da etkiler, taraftarı da etkiler diye bir serzenişi var. Yani oradan da bir selam çakmış. Yani maçları, fikstürleri hazırlayan kişiye. Şimdi e, ne diyorduk? Faul ve ikili mücadele. Şimdi az faulle oynayıp ikili mücadeleyi fazlasıyla kazan. Bu iyi. Çünkü e, Dünya Kupası arasından sonra çok fazla e, direnç gösteremeyen, e, maç içerisinde sık sık kopan, tabii Jesus'un da kadro değişikliği, e, işte ısrarla bazı oyunculara yönelmesi bunda çok etkili ama şimdi Serdar'la başlayıp Serdar'ı kullanamadı. Yani Serdar da e, ayağına top fazla gelmemesiyle beraber çok da fazla gelen topları da etkili kullanamadı. O yüzden ne yaptı? İşte kırk beşten sonra ikinci yarının başında Pedro'yu aldı. En azından dedi ki işte topu stop eder, kenarlara verir ama Pedro onu iyileştiğinden beri yapamıyor. Yani sezon başında sadece çok nadir bir iki maçta <clears throat> yani birkaç defa gördük onu. Ee, onun haricinde çok fazla göremedik. Şimdi Pedro'da e, malum işte Serdar var, Pedro var, Valencia var. Elinizde çok fazla santrafor tarzı oynayabilecek oyuncu yok. O yüzden hani Serdar olmadı, Pedro girdi gibi bir şey oldu ama Pedro da aynı şekilde yani her topu ezdi. Yani bu bakımdan kesinlikle iyi bir şey söyleyemeyeceğim Pedro adına. Sezon sonu mutlaka ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Giderken de mutlaka e, yani zarar ettirip gidecek. Çünkü bu saatten sonra bu oyunla, yani özellikle sakatlıktan döndükten sonraki bu oyunuyla Pedro'yu hiç kimse almaz. Yani gidip yarın Eyüpspor'a kiraya vermeyin yani Pedro'yu. Öyle bir durum olabilir. Bunları da fazlasıyla yaşadık yani. Fenerbahçe'nin iç saha puan kaybı iki bin on üç iki bin on dört sezonunda altı, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda on birmiş. Yani iki bin on üç iki bin on en son Ersun Yanal sezonuyla şampiyon olduğumuz sezondan itibaren, e, şimdi o sezonla bu sezonu kıyasladığımızda o sezon iç sahada altı puan kaybetmişiz. Bu sezonda on bir. Yani iç sahada işte o e, Galatasaray maçı, Beşiktaş maçı bir defa kafadan altı puan onlar yapıyor zaten. Geriye kalan e, o beş puan da yani yazık oldu diyebilirim. Yani bu Galatasaray'a yenilirsin zaten. Ve bugün şimdi ligin son maçı biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray arasında oynanacak. Ve muhtemelen de bir ağır favori yani Galatasaray. Ben açık söylüyorum. Ama e, bu Beşiktaş'ı yenebilirdim mesela. İlk yarı işte Valencia o penaltıyı kaçırmasaydı. Şimdi maça geri döneceğim bu maça. Çok da fazla dağıtmak istemiyorum konuyu. Alioski her topu ezdi. Her topu ezdi. Şimdi Alioski geldiğinde özellikle o Adana Demir maçında attığı golden sonra ilk defa dedik ki işte Ali Koç sezonu beş yıllık bir macera bir defa doğru düzgün bir bek alındı dendi. Ondan sonra dendi. <laughs> Yani ondan sonra adamı bir türlü oynatmadın. Herkese evirdin yani. Şimdi bu adam burada varken oynatmadın sen bu adamı. Nazım'ı da zaten kesinlikle sezonun başından beri kadroda düşünmüyor. Ziraat maçlarında ve hazırlık maçlarında bile oynatmıyor. Ee, baktığımda Rossi'yi bile denedin yani orada. Jesus'un en büyük hatalarından bir tanesi. Çünkü bu adam e, istikrarlı bir şekilde oynamaya devam etseydi kesinlikle şu anki e, bu fizik gücü olarak dirençsiz, yanlış pas tercihleriyle, yanlış yerde top kayıplarıyla bu şekilde oynamazdı diye düşünüyorum Alioski adına. Ama e, çabasından dolayı da hani memnunum. İyi oynuyor. E, en azından bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hırslı, sürekli gitti geldi ama işte o e, maç ritmi olmaması onu çok kötü etkiliyor diye düşünüyorum. Samet Szalai ikilisi gerçekten E, oynadıkça birbirlerine daha çok e, yakışıyorlar. Yani Samet her zamanki gibi e, biraz daha az top kaybıyla oynadı ama hep bir e, böyle bir el bombası şeklinde, yani el bombası pim çekilmiş halde cebinde geziyor. Nerede ne zaman puan e, bırakacak, yani topu kaybedecek demiyorum. Çünkü topu kaybettiği an zaten gol oluyor. Nerede ne zaman puan bırakır Fenerbahçe için belli değil orası. Samet için e, bunu söyleyebilirim. Valencia'yı ıslıklarsam böyle olur. Valencia'yı ıslıklarsam böyle olur. Sen bugün Fenerbahçe'nin uzun uzun yıllardır görmemiş, Fenerbahçe taraftarı olarak uzun uzun yıllardır böyle şeyler görmedik. Yani Valencia'yı sen ıslıklarsan eğer Valencia işte penaltı olur, gelir golünü atar. Ama baktığım zaman şimdi oyun içerisindeki etkinliğiyle beraber Valencia birkaç defa denedi. Çok da çalıştı. Bugün çok e, bana garip gelen bir durum var. Orta sahaya gelip top aldım mesela. Neden? Çünkü arkasında Serdar var. Yani dedi ki biraz daha işte e, hani oyuna katkı vermeye çalışayım diye düşündü ama ikinci yarıda dediğim gibi Pedro'ya mecbur kaldı. Pedro da çalışmayınca bu sefer şunu düşündü. Dedi ki işte ben Emre ile Arao'yu yan yana atayım oyunun içine. Ee, işte Emre'yi belki Arao kaçırabilir çünkü o uzun topları e, özellikle şu bölgede aldığı topları çaprazlara çok güzel atabiliyor. Kanatlara çok isabetli paslar atabiliyor. Bunu düşünerek aldı. Sonra baktı yine olmadı. İrfan Can'la başaracağız dedi. İrfan Can'la da oldu. Yani İrfan Can almasaydı belki de bu oyunun e, neticesi bu şekilde olmayacak. Yani belki de olabilirdi, fark etmiyor ama neticede bugün İrfan Can hem tribünle de barıştığını düşünüyorum. Yani girdiğinde ilk anda ıslıklandı. Jesus'un onunla, onunla alakalı bir açıklaması var. Ya işte adam oyuna daha yeni girmiş, hiçbir şey yapmamış daha. Neden ıslıklanır anlamıyorum dedi. Ee, bana göre do- doğru. Çünkü e, dediğim gibi yani şimdi bugün İrfan Can e, özellikle ligin ikinci yarısında hiç performans gösteremeyen bir İrfan Can bugün size maçı kazandırır. İşte bir pas atar Crespo'ya, gol olur. Onun haricinde bir penaltı alır. Penaltı penaltı bu arada. Ya kandırmayın kendinizi arkadaşlar. Yani dün akşam Galatasaray'da işte Torreira'nın pozisyonu ne kadar penaltıysa bu pozisyonda o kadar penaltı. Yani ceza sahası içinde topa doğru yönelen bir oyuncuya arkadan siz itikleme yaparsanız eğer, yani arkadan iterseniz siz bu oyuncuyu, bu penaltıdır. Ya işte bunun e, işte grilik bir durumu yok. Yani neye itiraz edildi onu anlayamadım. İşte e, eski hakemlerden bir tanesi de bir yorum yapmış. İşte demiş ki işte bunu e, bu pozisyona penaltı verebilecek on hakemden ikisi üçü en fazla penaltı verir. Bu biraz da yorum sorusu. Şimdi V A R neden karışmadı sorusunun cevabı da şu: müdahale var.
Müdahale olduğu için var, var. E, bu konuda hakemi çağıramıyor. Hakem de bu arada net olarak karar verdi. Şimdi siz en fazla hakemi eleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte hakem e, kararsız, gördüğünü çalamıyor. Adam gördü ve çaldı. Penaltı mı değil mi? Bana göre penaltı. Penaltı değil diyene de neden böyle diyorsun diyemem. Ama pozisyon penaltı. Bu kadar basit. Arkadan yapılan müdahale ceza sahası içinde. Onun haricinde Arda Güler efsane oynadı. Ya o üç kişiyi yatırdığı pozisyon. Aynı şekilde bir topuk pası var. E, kaleyi de denedi bir defa ilk yirmi dakika içerisinde. Gerçekten çok güzel oynadı. E, ben baktığımda yanlış on bir ve doğru tercihler olarak değerlendiriyorum maçı. Jesus'un değişiklikleri maçı kazandırdı. Onun haricinde e, geçen maçta açıklamasından sonra şunu söyleyebilirim ki yani taraftar bugün takımdan daha fazla inandı. Çünkü topu kaybettiği her toptan sonra ya işte bırakıyor bilmem ne oluyor falan. Özellikle ikinci yarı. Yani e, ilk yarıki oyuna hepimiz kefiliz. Ama e, ilk bir anda başladığın yirmi dakikalık efsane bir baskı, sonra her şey kayboldu. Arda'dan başka hiç kimse kalmadı sahada. Yani Arda alıyor, Arda işte e, kaleyi deniyor, pozisyon yaratmaya çalışıyor. Bir anda üç kişinin arasından bir pas veriyor. üç oyuncu birden hala oyuna bakıyorlar böyle top orada mı diye. E, baktığımda sadece bir şeyler yapmaya çalışan Arda gibi gözüktü. İsmail çok iyiydi. E, özellikle Zayt varken yanınızda şimdi Zayt Crespo ikilisini mesela geçen sene e, çok beğenmiştik. Onun haricinde şimdi Zayt'ın yanında orta alanda böyle İsmail tarzı, Arao tarzı, Crespo tarzı bir oyuncu olduğu zaman Fenerbahçe orta sahasının daha hareketli, pres gücü daha yüksek, ön alanda daha etkili olduğunu görüyoruz. Yani e, dediğim gibi Fenerbahçe'nin ilk yarıki oynadığı oyuna kefilim ama ikinci yarıki işte bu değişiklikler olmasaydı, işte yapamasaydı veya yapmasaydı Beşiktaş maçında olduğu gibi. Yani Beşiktaş maçını bu yüzden kaybettin. Değişiklikleri yapamadığın için. Yani bu bakımdan e, Jesus'un maçı değişikliklerle kazandığını düşünüyorum. Ve puan farkı hala altı. Yani her an havlu atabilecek bir kısımdayken bir anda seksen tane duyguyu aynı anda yaşıyoruz. İşte diyoruz ki tamam işte biz bu maçı alırız. Sonra berabere bitiyor ilk yarı. Diyoruz ki acaba sonra e, dakika altmış oluyor, yetmiş oluyor, seksen bir oluyor. Rakip bir gol atıyor. Tamam diyoruz, her şey bitti. on dakika sonra stat aşağı iniyor böyle. Gerçekten çok garip e, duygular yaşıyoruz Fenerbahçe maçlarında. Arda Güler'in Beşiktaş maçından sonraki iki maçta da ilk on birde başlamasını nasıl yorumluyorsunuz diye bir soru var. E, yani Jesus'a bağlamam ben bu konuyu. Çünkü Arda formayı kendi aldı. Yani Arda'nın sene başındaki e, fiziksel haliyle şu anki fiziksel hali bir değil ki zaten rakibe çok uzak oynuyor Arda.
Ve zaten özellikle baktığımda e, sahadaki en önemli eksikliği kaleci, bitirici, yaratıcı, yaratıcılık olduğunu düşünüyorum ben en büyük eksikliğin. Şimdi e, Arda'ya değiniyorduk. Diyorum ki ben Arda şunu yapıyor. E, işte şu mu eksik? Onun üstüne gidiyor. Ligin yarısından sonra çok güzel geliştirdi kendini ve hatırlayacaksınız işte Kiev maçı, buradaki Kiev maçında mesela, pardon Kiev maçı değil Rennes maçı, oyuna girdikten sonra rakibini kovalıyor otuz metre, sonra gidiyor omuz koyuyor, yere indiriyor. Yani sene başındaki Arda ile alakası yok. Jesus'a bağlayamam ben bu konuyu. Yani Arda formayı kendi aldı ve kardeşim benim gerçekten yani çok güzel bir futbol izletti bize. Fenerbahçe'deki en iyi kırk beş dakikası diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi hafta içi birer maç daha oynanacak. Sıkı bir fikstüre girdik. E, Salı günü Galatasaray'ın, çarşamba günü de Fenerbahçe'nin maçları var arkadaşlar. E, Galatasaray Alanya ile oynuyor yanlış bilmiyorsam. Fenerbahçe de Başakşehir ile oynuyor. Neler olacak göreceğiz. E, neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Siz de mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.